Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün yeni bir videoyla karşınızdayım. Biliyorsunuz ki ben bayağıdır bir korku videoları atmıyordum. Ve korku videoları atmamamdan dolayı korku karakterleri bir anda benim üstüme saldırmaya başladı fark ettiyseniz. Yani Scary Teacher 3'te olsun, gizemli dondurmacı olsun. Daha yeni 5 dakika önce gizemli dondurmacıdan bir mesaj aldım arkadaşlar WhatsApp'tan. Birazdan zaten mesajı size göstereceğim. Ondan öncelikle size bir şey sormak istiyorum. Daha fazla korku videolarının gelmesini istiyorsanız aşağıdan bu videoyu sizden rekor bir like sayısı bekliyorum. Atabildiğiniz kadar like atın bu videoya. Ve yoruma dondurma yazanlara da kalp atayım. Hadi böyle bir şey yapayım. Yoruma dondurma yazanlara da kalp atacağım. Kanala abone değilseniz de bu arada çok büyük ayıp ediyorsunuz. Lütfen aşağıdan hemen kırmızı bir tane abone ol butonu var. Ona basarsanız kanalıma abone olursunuz. <laughs> Evet, görmüş olduğunuz gibi WhatsApp'ı açtım. Şu an Onur benden izinsiz oyunumu oynamışsın diye gizemli dondurmacı bana bir mesaj atmış. Buna ne cevap verelim şimdi abi? Evet, oynadım diyelim şöyle bir. Gizemli dondurmacıyı biliyorsunuz arkadaşlar. Ben pek fazla tanımıyorum onu. Zaten Scary Teacher 3D'yi de ben tanımıyordum. Gizemli dondurmacıyı da ben tanımıyorum. Bunları siz çok iyi tanıyorsunuz. Yorumlarda durmadan görüyorum yani. Aranızda bu oyunları oynayanlar da var. Bakalım arkadaşlar, bana şu an numaramı bulmuş. Bana WhatsApp'tan bir mesaj attı. Hatırlarsanız bundan belki bir ay önce ben bunun bir oyununu oynamıştım gece 3'te. Hatırladığım kadarıyla aynen oynamıştım. Yani o yüzden bana bu şekilde bir mesaj atmış. Onur benden izinsiz oyunumu oynamışsın diye. Ben de evet oynadım yazdım. Şöyle bir soru işareti atalım. Abi mesaj atıyorsun, mesaja bakmıyorsun. Manyak. Baksana mesaja. İnsan bari bir görüldü atar yani. Evet, bakmıyor. Bakmıyor. <laughs> Ha, baktı. Gördü. Evet, gördü. Bakın arkadaşlar, profilinde beyaz bir şey yapmış bu. Profiline girmek istemiyorum. Neyse. Korkan arkadaşlarımız var çünkü. Benden izinsiz oyunumu oynayamazsın. Neden? Niye ki? Niye ki yazayım şöyle, yazamadım. Yazamadım, yazamadım. Eğer oynarsan lanetleneceksin diyor. Ne diyor lan bu? Bir dakika, ne laneti diyeyim şöyle bir. Ne laneti. Evet. Ne laneti dedim şöyle bir. Abi bu olaylar hep benim başıma geliyor. Ben onu anlamıyorum arkadaşlar. Fark ettiyseniz Scary Teacher 3D'yi oynadık. Başımıza böyle bir olay geldi. Bunu oynadım, böyle bir olay geldi. Beni salmıyorlar. Abi beni salın. Beni salın artık lütfen. <laughs> Beni salın. <laughs> Ben size bir şey yapmıyorum. Ben sizin oyununuzu oynuyorum. <laughs> Yani. Bir şey yapmıyorum ben size. Salın beni. Neden lanetleneceğim acaba? Bekliyoruz. Evet, yazıyor şu an. Bu arada videoları sonuna kadar izleyin. Bana da yardım edin arkadaşlar. Şunu görüyorum yorumlarda. Abi video ne diye. Arkadaşlar videoları sonuna kadar izleyin ki benimle birlikte bu şeyi çözün yani. Anlatabildim mi? Ben dondurma adamım. Seni soğuğun lanetine sokarım diyor.
Allah Allah. Allah Allah diyeyim şöyle bir. Ben sadece senin oyununu oynadım. Oynadım. Bir şey yapmadım diyeyim şöyle bir. Benim dondurma adam olduğuma halen inanmıyorsun dedi. Aynen inanmıyorum lan. Senin dondurmacı adam olduğuna inanmıyorum ben. Bana nasıl kanıtlayacak ki acaba? Ama benden izinsiz dedi. İstediğim, bir dakika, istediğim, şöyle yazayım. İstediğim oyunu oynarım. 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 Sana mı soracağım yazayım. Sana mı? Bir dakika, oynarım. Sana mı soracağım? Sana mı soracağım deyip şöyle bir ünlem işareti attım ben. Arkadaşlar ben bunların oyunlarını gece 3'te oynuyorum. Acaba benim başım bu yüzden mi belada? Ha? Ne diyorsunuz? <laughs> Bu yüzden mi benim başım belada yani? Gece 3'te oynadığım için mi acaba? Neyse. Mesajını bekliyorum. Atsın bakalım. O benim oyunum, oynarken bana soracaksın. Yo. Yo yazalım. Şöyle bir yo yazalım. Yo. Sormak <laughs> zorunda değilim. Abi saçmalığa bakar mısın ya? Hayırdır ya yazdı bak. Ya sen, bir dakika, ya sen kimsin lan diyeyim şöyle bir. Ya sen kimsin lan? Beni sorguluyorsun. Beni sorguluyorsun. Deyip şöyle bir dakika. Nerede o emoji? O emojiden atmak istiyorum. Şöyle küfürlü emoji atayım da. Kendi biraz kudursun böyle. Sana bir video atayım da benim olduğumu anla. Hayda. Video atıyor. Gizemli dondurmacı şu an bir video atacak bize. Tamam lan. Tamam lan. Lan. Lan yazamadım. At bakalım. Tamam lan at bakalım yazdım. Evet. Oo. Oo. Arkadaşlar bu harbiden bir video attı şu an. Açayım mı videoyu? Ha? Sizce bu videoyu, yani şu bana atılan videoyu bu videoda mı açayım, başka bir videoda mı açayım? Ama siz yorumlarda hep şey diyordunuz. Bu videoda aç diyordunuz. O yüzden sizi kırmayacağım. Açıyorum abi. İnşallah korkunç bir şey çıkmaz. Vallahi telefonu fırlatırım. Ne bu? Ananı satayım. Bak, bak lan, çık şu videodan. Bu nasıl böyle bir video atmış ya? Kendi resmimi de ister misin? Hayır. Atma dur. Bu nasıl video lan? Bu nasıl video lan yazayım şöyle bir. Şimdi küfür emojisi atacağım ona. Bu nasıl video lan dedim. Şöyle attım. Korkmanı istiyorum yazdı bana. Abi bak fotoğraf atıp atıp duruyor. Ya sil şu fotoğrafı, bir dakika sil. Şu fotoğrafı sil abi. O ne ya? Fotoğraf attı arkadaşlar, gördünüz mü? Beyaz bir fotoğraf attı.
Atıp atıp durma bir. Sal benim peşimi. Tamam mı? Sal benim peşimi, tamam mı yazdı. Görmüş olduğunuz gibi bana böyle videolar atıyor, fotoğraflar atıyor. Bu sanki ben bunun askerlik arkadaşım gibi bana davranıyor. Bir daha benim oyunumu benden izinsiz oynamayacaksın. Oynayacağım. Oynayacağım lan. Oynayacağım lan. İnat. İnat değil mi? Gel yanıma. O zaman. Gel yanıma o zaman yazdım. Bırakmam sıkı bir düşmanım ben diyor. Bak. Bırakmam sıkı bir düşmanım ben. Ben bununla biraz dalga geçeyim mi arkadaşlar? Evet, ben bununla biraz dalga geçeyim. Allah Allah demiş. Şöyle bir Allah Allah diyeyim. Geleceğim merak etme diyor. Şu an gelemez. Şu an benim yanıma gelemez arkadaşlar. Şu an sokağa çıkma yasağı var. Şu an benim yanıma gelemez. <laughs> Şu an benim yanıma gelemez bu. Değil mi? Yani normal olarak şu an biliyorsunuz ki sokağa çıkma yasağı var ve gelemez. Hey gelemezsin ki diyorum. Gelemez. Gelemezsin. Polisler seni yakalar. Sokağa çıkma. Bir dakika. Sokağa çıkma yasağı var diyeyim şöyle bir. Ama ben önce sana bir kutu yollayacağım. Üstünde ice cream yazıyorsa benim kutumdur. Oo. Bak bana bir kutu gönderecek. Hatırlarsanız biz diğer ki korku karakterlerinden de birkaç tane kutu almıştık. Onların videolarını izlemediyseniz kanalıma gidip izleyebilirsiniz. Ve çoğu kişi de biliyor yani. Böyle gizemli kutular falan almıştık. Hatırlıyor musunuz? Bak bu da bize bir gizemli kutu yollama peşinde. Evine bırakacağım. Biliyorsun ki ben insan değilim. Sen pisliksin yazayım. Sen pisliksin. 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 Sen pisliksin. Biz yüce varlıklarız. Yasak yok bizde. <laughs> Arkadaşlar bu harbiden çok komik değil mi ya? Biz yüce varlığız, bize yasak yok bizde diyor. Şöyle ona bir daha emoji atacağım. Ama ayıp oluyor yazdı. O ses neydi lan? Sesi duydunuz mu? O ses neydi abi? Duydunuz mu sesi? Bir ses geldi. Hem suçlusun hem de güçlü diyor. Ya bırak bana yazmayı, engel atacağım sana şimdi diyeyim. Engel atacağım şimdi sana diyeyim. Ama benim için zayıf bir insan parçasısın diyor. Evet. Böyle mesajlar atıyor bana arkadaşlar ve ben sinirleniyorum sonra.
Ulan şerefsiz. Ulan şerefsiz. Sana şimdi engel atacağım. Birazdan. Birazdan diye dedim şöyle. Sana musallat olacağım. Kutudan çıkan şeylere inanamayacaksın. Bak bu kutu gönderme muhabbetine ben bunu anlamış değilim. Bana neden kutu gönderiyor bu? Ben istemiyorum kutu mutu ya. Bana kutu, bana bir dakika, bana kutu gönderme kardeşim. Tamam mı? Bana kutu mutu göndermedim. Bak. Kutudaki şeyler sana musallat olacak diyor arkadaşlar. Neyse, ben bununla daha fazla konuşmak istemiyorum ya. Vallahi arkadaşlar, eğer bu videonun ikinci bölümünün gelmesini istiyorsanız videonun başında demiş olduğum gibi sizden rekor bir like sayısı bekliyorum. Videoyu da aşağı taraftan mutlaka beğenmeyi unutmayın. Bugün böyle bir videoyla karşınızdaydım. Normalde biliyorsunuz ki neredeyse 1-2 haftadır korku videoları atmıyordum. Ama korku karakterleri görmüş olduğunuz gibi bizim tekrardan peşimize düştü. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olup mutlaka bildirimleri açmayı unutmayın. Abone ol butonun yanında bir bildirim işareti var. Bildirimleri açarsanız ben size video attığım anda videonun bildirimi gelir. Yani o şekilde anlaşmış oluruz, tamam mı? Hadi kendinize iyi bakın. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Yorum atmayı da unutmayın. Bay bay. Ha bu arada şurada birkaç tane videolar çıkacak bak. Şurada. Şurada. Birkaç tane video çıkacak. Ona tıkla. Tamam mı? Şuradan kanalıma abone olabilirsin. Şurada yeni bir tane video var. Şurada da bir tane başka bir video var. Tamam mı? Onlara tıkla. Tıkla hadi. Bekliyorum ben. Ben bekliyorum, sen tıkla onlara. Ve halen WhatsApp'tan bana yazıyor, biliyor musunuz? Halen yazıyor. En son engel atacağım ben buna. <laughs> Hadi bakalım. Kendinize bakın. Bay bay.